Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine kolay bir örgü modeli yapacağız. Modelimiz iki sırada bir tekrarlıyoruz. Beş ve katları dörtte kenar ilmeği olarak ayarlayalım. Ben ilmeklerimi attım. Arkadan hepsini ters örgü ördüm arkadaşlar. Size anlatırken dört numaralı şişle anlatıyorum. Şimdi modelimin ön tarafındayım ve ilk sıramdayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ilmeğim var. Bunlar sabit. Hep önden düz, arkadan ters olan ilmek, ilmeklerim. Şimdi şu üç ilmek, üç taneden önce iki düzden sonra bir arttırma yapıyorum. Bir tane ilmeği örmeden alıyorum. İki tane örüyorum ve şu arttırdığımın örmeden aldığım ilmeği şöyle iki ilmeğin içinden geçiriyorum. Şimdi burası beş, bir ilmek, bir model oldu arkadaşlar. Tekrarlıyorum. İki tane düzüm var. Bir arttırma yaptım. Bir tane örmeden aldım. İki tane düz örüyorum ve şu örmeden aldığım ilmeği, arttırdığım ilmeği değil arkadaşlar, örmeden aldığım ilmeği ikisinin içinden geçirdim. Modelimiz çok kolay bir model. İki başta ve sonda iki tane düz ilmeğim ve bir kenar ilmeğim. Modelimin ilk sırasını bitirdim. Şimdi modelimin arka tarafında ve ikinci sıradayız. İlk ilmeğimi gel, gelirken örmedim, dönüşte örüyorum. İki tane sabit bunlar. Ters ilmeğim. Şimdi burada üç tane ilmeğim var arkadaşlar. Bu üç ilmeğimin üçünü de şöyle bir topluyorum.
üç ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. Burada bir dolama yaptım ve bu sefer iki tane ilmeğin içinden, bakın üç ilmeğim vardı, şunu bırakıyorum. iki ilmeğin içinden yine bir ilmek çıkarttım ve bıraktım. üç ilmeğim oldu. Tekrarlıyorum. Bakın bir, iki, üç. İlkinde üçünün içinden bir ilmek çıkartıyorum. Bir arttırma yapıyorum. Sonra şu bakın bir ve iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkartıyorum. Üçünü de bırakıyorum. üç ilmekten bir ilmek çıkartıyorum. Bir arttı. iki ilmekten bir ilmek çıkartıyorum ve tekrar üç ilmeğim oluyor. iki tane kenar ilmeğim, bir tane de. Şimdi modelimizi bir kere daha beraber kuralım. İlk ilmeğimi ördüm. iki tane düz ilmeğim var. Burada üç tane ilmeğim var. Bir tane doladım. Bir ilmeğimi örmeden aldım. İkinciyi ördüm. Üçüncüyü de ördüm. İkisinin içinden geçirdim. Bir doladım. Her örgüye yakışan, yeni örgüye başlan, başlayan arkadaşlarımızın da kolaylıkla örebileceği güzel bir model. İki ilmek ve kenar ilmeği. Bir kere de arkadan beraber kuralım arkadaşlar. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı.
İki tane ters, üç ilmek, üçünü bir topladım, bir tane doladım. Bu sefer ikisini bir topladım, üçü, bir, iki, bir, iki, üç, bir doladım. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Zikzaklı çok güzel bir model. Ben bir parçada daha önceden de çalıştım arkadaşlar. Pembede de çok güzel durdu. Arkadan görünüşü. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Bildirimleri, zil sesini de açarsanız bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.